Dünyanın merkezi Beytullah'tan, Allah'ın evinden Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve afu anna ya kerim. Ve afu anna ya rahim. Ve gfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve erhamer rahimin. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Ulu Allah'ım, el açtık huzuruna geldik, diz çöktük affına geldik, bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri cehennem azabından sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemine ve ya Erhamer Rahimin, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, hayır ve hasenatlarımızı, taatlarımızı dergahı izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemine ve Erhamer Rahimin. Senin beytinden duaların kabul olacağı, duaların merkezi olan Beytullah'tan sana yalvarıyorum. Vatanımızı bölmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Bayrağımızı indirmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ezanımızı dindirmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ülkemizde kaos ortamı oluşturmak isteyenlere, kardeşi kardeşe kırdırmak isteyenlere, ülkemizde iç savaş çıkarmak isteyenlere, vatanımızı bölmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbel alemine ve Erhamer Rahimin. Her bir karış toprağı şehit kanıyla sulanmış olan şehitler diyarı vatanımıza göz dikenlerin gözlerini kör eyle ya Rab. Kötü emel besleyenlerin emellerini bertaraf eyle ya Rab. Ülkemiz aleyhine tuzak kuranların tuzaklarını sen boşa çıkar ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve Erhamer Rahimin. Bizleri görünür görünmez bütün felaketlerden, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Şeytani, nefsani duygu ve düşüncelerden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve Erhamer Rahimin. Sen affetmezsen nice olur halimiz. Kıyamet gününde bizleri adaletinle değil, affınla, mağfiretinle yargıla ya Rabbi. Eğer adaletinle yargılarsan nice olur halimiz ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve Erhamer Rahimin. Bu Beytullah'ta yapılan dualar hürmetine, Kur'an-ı Azimüşşan hürmetine, sana açılan eller hürmetine, gözü yaşlı mahbublar hürmetine, ölmüşlerimize rahmetinle muamelede bulun ya Rab. Kaza, kabir azabına düşer olanlar varsa Beytullah hürmetine kabir azaplarını def-ü ref eyle ya Rab. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet, derecelerini âli eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Ahirete intikal eden başta anne ve babamız olmak üzere amcalarımızın, dayılarımızın, halalarımızın, teyzelerimizin, dedelerimizin, ninelerimizin ve bil alel husus evladı iyallerimizin ve bil alel husus bütün akrabayı talukatlarımızın ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet, derecelerini âli eyle ya Rabbi. Bizleri görünür görünmez bütün felaketlerden, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Kazalardan beri eyle ya Rabbi. Bizleri imanla dünyaya getirdiğin gibi imanla yaşamayı, mümince bir hayat sürebilmeyi ve mümince son nefesimizi verebilmeyi ve son nefesimizde de eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı bizlere sen nasip eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Şu an dünyanın neresinde olursa olsun, her ne amelleri için, her ne emel için sana dua ediyorlarsa, hayır olanları, haklarındaki hayırlı olanları sen kabul eyle ya Rab. Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Evlat özlemiyle yanıp tutuşanlara bir an önce evlat sahibi olabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Evladı olanlara da dini mübin İslam üzere evlatlarını yetiştirebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Sen affedersin, affetmeyi seversin. Bizleri, anne ve babamızı ve bütün müminleri affeyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Dünyanın merkezi olan senin beytinden sana açılan elleri boş çevirmezsin. Kur'an-ı Azimüşşan'ında dua ediniz, duanıza icabet edeyim buyurdun. Bu beşaretle duamızın kabul olacağına inandık, emin olduk. Ellerimizi sarayıyla mekanına açtık. Ellerimizi boş çevirme ya Rab. Ya Rabbel alemin ve Erhamer Rahimin. Kahraman Mehmetçiğimize, emniyet güçlerimize güç, kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Dünyanın dört bir yanında dini mübin İslam için, vatanımızın bekası için, müminlerin, Müslümanların huzur ve refahı için terörle mücadele eden kahraman Mehmetçiklerimizi sen mansur ve muzaffer eyle ya Rab.
Bu yüce Türk milletini, Peygamber Efendimizin şefaatine nail olmuş olan bu necip milleti yeniden ve tekrardan ümmeti Muhammed'in ve mazlumların hamisi konumuna getir ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Ülkemizi yönetenlere güç, kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Onların hayırlara imza atmasına vesile ol ya Rabbi, vesile kıl ya Rabbi. Onları her türlü arizi ve afaki musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Onları vatanımız için, milletimiz için hayırlı şeylere imza attır ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle, ölmüşlerimize rahmetine muamele eyle ya Rabbi. Lillahi Teala'l Fatihate me'as salavat.